Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Bevel ve Boolean modifier'ını kullanacağız. Modifier dediğimiz nedir? Bazı işlemleri kolaylaştıran bir araç. Ee, Blender'da bulunan, modifiye eden, düzenleyen bazı araçlar. Hemen vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Bu modifier'ı kullanarak da üçlü priz yapacağız. Şimdi küpü seçiyorum arkadaşlar. Küpü seçtim. S, X, üç, Enter dedim. üç kat büyüttüm küpümü. Sonra bunu biraz Z ekseninde daraltacağım. S Z nokta yedi dedim. Enter'a bastım. Onda yedisini aldım. Şöyle bir şey oluşturduk. Ve burada Kontrol A'ya basıp Scale işaretliyorum. Scale işlemini yaptım ve bunu işaretliyorum. Önce işaretlemeden önce sizin yapmanıza gerek yok. Shift D Y ile bir tane kopya oluşturdum. Birisini Kontrol A yapacağım. Diğerini yapmayacağım arkadaşlar. Onu göstereceğim. Kontrol A yapıyorum. Scale diyorum. Scale işlemlerini onayladım. Şimdi modifier'dan başlıyoruz vermeye. İkisine de vereceğim. Sizin bunu yapmanıza gerek yok. Ne işe yaradığını, Kontrol A'nın ne işe yaradığını göstereceğim. Şimdi nesnemi seçtim. Buradan anahtarı tıklıyorum. Modifier'a ulaşmak için context menümüzden anahtara tıklıyoruz arkadaşlar. Add Modifier kısmından Generate. Generate'den Bevel. Bevel şeklimizin kenarlarına pah veriyor. Yani bir kes, keskinlik oluşturuyor. Yani o keskinliği azaltıyor. Burada miktar, amount dediğimiz miktar kısmı şu keskinliği, pahı arttırıyor. Segment ise araya çizgi sayısını belirliyor. Yani çizgi atıyor. Daha biraz daha yumuşak olmasını sağlıyor. Segment beş gayet güzel. Şimdi buna vereceğim arkadaşlar. Aynı şeyi yine anahtar tıklı. Add Modifier'dan Bevel. Kontrol A yapmadığımız kısım ne işe yarıyor? Bakın şurada bir bozulma var. Hatta wireframe'e geçersek o bozulmayı daha iyi görebiliriz. Gördünüz mü arkadaşlar? Tamamdır. Bunu kapatıyorum. Böyle bir bozulma oluyor. Şimdi bunu Alt S yaptığımda eski haline geliyor. Ama buna Alt S yaptığımda herhangi bir değişiklik olmuyor. Neden? Burada bunu Kontrol A yaptık ya arkadaşlar. Scale yaptık. Artık bunun asıl ölçüleri bu oluyor. Yani bunu dikdörtgen prizması olarak kabul ediyor. Ama Kontrol A yapmadığımız zaman hala küpmüş gibi davranıyor. Modifier'ları tam algılamıyor. O yüzden Kontrol A çok önemli bu tarz işlemlerde. Obje modda yaptığımız büyütmeler, döndürmeleri Kontrol A yaparsak yapacağımız işlem daha güzel olur. Tam istediğimiz şekilde olur. Bunu siliyorum artık. Kontrol A'nın ne işe yaradığını da görmüşsünüzdür. Şimdi e, Bevel'ı verdik zaten buraya. Amount nokta bir olacak arkadaşlar. Miktarımız bir, segmentimiz de beş. Şuradan Aşağıya bakın oka tıklayıp apply yapıyoruz. Ya da bu pencerenin üzerindeyken mouse'umuz kontrol A'ya basarsak apply yapabiliriz. Şimdi apply yaptık, artık şeklimiz oluştu. Kenarları da böyle o keskinlik de gitti. Biraz daha yumuşadı. Daha hoş bir görüntü oldu. Artık bu orta kısımlarına delik açmak lazım. Ne eklememiz lazım? Silindir ekleyerek bu orta yerlerine delik açacağım. Shift A'ya bastım. Mesh'ten bir tane silindir ekledim. Silindirin şeyleri dışarıya taştı. Ne yapayım? S nokta yedi yaptım silindir seçilirken. Tamam. Biraz da yukarıya alacağım. G Z nokta yedi Enter. Böyle yaptık. Birinci şeyimizi oluşturduk. Burada üç tane silindir olması lazım. üç tane delik açacağım üçlü priz için. Shift D'ye basıyorum arkadaşlar. Shift D'ye bastım. Bıraktım. X bir nokta yedi Enter dedim. bir metre yetmiş santim X ekseninde götürdüm. Şimdi bu, bunu yine ortadakini seçiyorum. Shift D X eksi bir nokta yetmiş diyerek bu tarafa aldım. Üçlü prizlerimiz halloldu. Şimdi Boolean dediğimiz kısmı yapacağız arkadaşlar. Ee, bu şekilleri kullanarak bu alttaki dikdörtgen prizmasına delik açacağız. İlk önce dikdörtgen prizmasını seçiyoruz. Add Modifier kısmından Generate Boolean'u veriyoruz. Bakın burada seçtiğimiz yer çok önemli. Dikdörtgen prizmasını seçerek veriyoruz. Öğrencilerin çoğunun ya- yanlış yaptığı yer burası. Dikdörtgen prizmasını seçmiyor, silindiri seçerek Boolean veriyor, olmadı diyor. Şimdi dikdörtgen prizmasını seçiyoruz burada. Bize diyor ki tamam, buraya bir delik açılacak. Hangi nesneyi seçmeniz lazım diye bize burada operasyonu, operasyon tipi obje, obje hangisi diye soruyor bize. Biz de damlalığı tıklıyoruz. Bakın bir kere sol tıkladım. Mouse'umun artık ucunda damlalık oluştu. Geliyorum birinci nesneye tıklıyorum arkadaşlar. Sol tuşuna. Şimdi operasyonumuz neymiş? Dikdörtgen prizması seçili. Boolean'u verdik ve obje kısmında damlalıkla birinci silindirimizi seçtik. Burada yapılacak diğer işlem de apply yapmak. Apply yapacağız artık. Apply'a basıyorum ya da kontrol A kısa yolunda kullanabilirsiniz. Apply yaptım. Artık bunu silebiliriz arkadaşlar. Bunun işimiz bitti. Ee, nesneyi neyle siliyorduk? Delete'e basabiliriz. X'e basabiliriz arkadaşlar. Ben X'i kullanıyorum genelde. X'e bastım, delete diyorum ve bakın ilk deliğimiz açıldı. Şimdi burada ikinci aşamaya geliyoruz. Yine dikdörtgen prizmasını seçiyoruz alttaki. Sonra anahtar tıklı olacak. Add Modifier'dan Generate Boolean. Şimdi yine şuradaki damlalığı tıklıyorum. İkinci silindirimi seçiyorum. Geliyorum buraya. Kontrol A diyorum ve seçtiğim silindiri siliyorum. Tekrardan dikdörtgen prizmasını seçiyorum. Add Modifier, Generate, Boolean, damlalık, sonra Ctrl A, bunu siliyorum. X delete. Şimdi üçlü prizin ilk aşaması oluştu arkadaşlar. Şu anda gayet güzel de bir şekilde oluştu gibi geldi bana. Şimdi içinde prizin gireceği yerleri yapacağız. Hemen bir tane daha silindir ekleyelim. Shift A'ya basalım. Silindir, Mesh'ten silindir ekleyelim arkadaşlar. Bu sefer S'ye bas, S'ye basıyorum. Shift ile beraber Z'ye bastım. Nokta sıfır yedi Enter arkadaşlar. Nokta sıfır yedi yaptım. S, Shift ile beraber Z bıraktım. Nokta sıfır yedi yaptım. sıfır yedi olarak yaptım. Bu şey nokta yedi değil, nokta sıfır yedi. Bunu da üzerine basayım. Burada da yanlış yapıyor öğrenciler. Çünkü üzeri, o yüzden üzerine duruyorum. Şimdi buradan sonra G Z nokta G Z bir yapabiliriz arkadaşlar. G Z bir Enter yaptık. Şöyle bir bakalım. Wireframe'de bakalım. Bakın bir yaptım. Şu anda tam üzerinde. Wireframe'den baktım şöyle tam üzerinde. Demek ki bir olmayacak arkadaşlar. Nokta yedi yapabiliriz burada. Hemen wireframe'den solid'e geçtim. Tam üzerine geldi. Ctrl Z yaptım arkadaşlar. G Z nokta yedi Enter yaptım. Hı, daha iyi oldu şu anda. Şimdi biraz içeriye girmesi lazım. O yüzden böyle yaptım. Tam üzerinde olduğu zaman bu şeklin içine girmesi lazım ki delik açabilsin. Üzerinde olduğu zaman delik açamıyor. Yani bir şekilden girmesi lazım. Şimdi bunu Y ekseninde biraz kenar alacağım. G Y nokta dört Enter. G Y nokta dört Enter aldım. kırk santim bu tarafa aldım yani. Sonra Shift D Y eksi nokta sekiz dedim arkadaşlar. Yani buradan dört metre almıştık ya. kırk santim. Tam simetriğine de kırk santim almak için ne yaptım? seksen yazdım buraya. Buraya kadar kırk. Bir de bu tarafı kırk var. seksen. Şimdi şu ikisini seçiyorum arkadaşlar. Şu iki çubuğu. Sonra Shift D Shift D'ye bastım. X bir nokta yedi Enter yaptım. Biraz önce zaten bir nokta yedi, bir metre yetmiş santim bu tarafa almıştık. Bunları da aynı ölçüde alayım dedim. Şimdi bu ortadaki ikisini yine seçiyorum. Shift D X eksi bir nokta yedi enter yaptım. Hem simetrik de oldu. Ölçülü bir şekilde de yapmış olduk. Şimdi ben bununla şurayı seçip hepsine teker teker Boolean vereceğim. Değil mi? Bu çok meşakkatli bir iş. Ne yapalım? Bunların altısını birleştirelim. Şu altı şeyi birleştirelim. Çubuğu. Kontrol J yapıp birleştirdik. Alt tarafı seçiyorum arkadaşlar. Alt tarafı seçtim. Add, yine anahtar tıklı. Yani dikdörtgen prizması seçili. Anahtar tıklı. Add Modifier'dan Generate Boolean diyorum. Damlalı alıyorum. Çubuğun herhangi birinin üzerine tıklıyorum. Sonra gelip burada Apply yapıyorum. Bunu silebiliriz artık. Bakın şu anda prizlerimiz de oldu. Biraz daha kalın yapabilirmişiz. Nokta yedi değil de nokta dokuz, nokta sıfır dokuz yapabilirmişiz. Biraz daha kalın olabilirmiş. Biraz da burası çok nokta dört değil nokta üç yapsak daha güzel olacakmış. Böyle ölçüleri yapsak daha güzel olacakmış. Bu arası mesafesi ayrık ve şey biraz daha. Şimdi bir işlem daha yapalım. Seçelim. Mouse'un sağ tuşuna basıp Shade Smooth by Angle diye bir şey var. Onu tıklarsak şu yüzeydeki pürüzler de gidiyor arkadaşlar. Daha pürüzsüz bir şey alıyor. Ve bir küçük işlem daha göstereceğim arkadaşlar. Biraz renk vereceğiz. Renk katacağız. Hemen Shading Solid işaretliyken Shading kısmından oka tıklayıp Random işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Color kısmında random dersiniz. Her nesnenize kendi ayrı bir renk verir. Buradan yine üçgene tıklayalım. Aşağıya bakın üçgene. Ee, Shadow ve Curved'ı da işaretlerseniz biraz daha şey oluyor. Mesela Curved işaretlediğinizdeki kenar çizgileri falan daha belirginleşiyor. Shadow da gölge veriyor arkadaşlar. Bakın gölgesi de biraz daha gerçekçi durabiliyor. Bunları da yapabilirsiniz. Şimdi benim bu derste, e, Boolean dersinde, Bevel dersinde anlatacaklarım bu kadar. Size de bir ödev vereceğim. Hemen ödevi de göstereyim. Şöyle bir mutfak yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Mutfağımız şöyle. Bakın şurada bir Boolean kullandım ben. En az iki tane Boolean kullanmanızı istiyorum. İki yere delik açmanızı istiyorum. Şimdi şu çok zor gelebilir bunlar size. Böyle hemen bir basit bir şekilde anlatayım nasıl yapılacağını. Aslında çok zor değil. Şunları bir silelim.
Çok basit. Ne var burada? Küp var sadece arkadaşlar. Küplerden yapılmış bir dolap var. Şurası bakın silindir, küp, silindir. Şurada en karışık olan şu. Bakın ne yapmışım? Bir küp yapmışım. Buraya küçültüp silindiri buraya koymuşum. Şey, bir küp yapmışım. Küpü küçültüp buraya yapmışım. Şu kısma bir tane silindir ekleyip ortasına bir silindir daha atmışım. Düğme için iki tane silindir. Ve buradan şöyle daha zor görünebilecek bir yere bakalım. Başka da öyle zor görünebilecek bir yer yok. Mesela bulaşık makinesi yapmışım. üç tane silindiri koymuşum. Bir tane küp, bir tane de küpü inceltip buraya koymuşum. Buzdolabı. Bunun gibi bir sahne yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Hemen basit bir şekilde nasıl yapılacağını da göstereyim ben size. Shift A'ya basıyorum. Mesh'ten bir tane küp ekledim arkadaşlar. Bu küpümün şu ana küp diyelim. Buraya çift kapak yapacağım. Şimdi Shift D ile bir tane kopya oluşturuyorum. Y ekseninde öne çıkardım arkadaşlar. S nokta dokuz dedim. Biraz içeriye aldım mesela. Bir tık onar santim iç kısmından küçülttüm. Ondan sonra S X nokta beş dedim, yarıya aldım. Tamam mı? Bunu göz kararı da yapabilirsiniz. Yaptım bu ilk kapım. G X de buraya aldım. Sonra Shift D X de bu tarafa da aldım. Bakın çift kapılı dolabım oldu. Hemen Shift D Y ile biraz dışarıya çıkarayım şöyle. Bunun da kol kısmını yapacağım. Şöyle küçülttüm. G Y ile alın size. Shift D Y pardon X. Şöyle alın. Kollar oldu. Hadi bundan Shift D X'te bir tane daha şey yapayım. Bu sefer yatay olanlar oluşturacağım. Shift D Y ile biraz dışarı çıkardım. S nokta nokta dokuz yaptım. Enter'a bastım arkadaşlar. Sonra S Z nokta iki yaptım. Enter'a bastım. Hı. Bakın. Shift D Z yaptım. Z yaptım. Şimdi Shift D Z yapıyorum. Bunu biraz daha S Z ile büyütebilirsiniz. Bu alt çekmece daha büyük oldu mesela. Ne yaptım şunu? Shift D X ile kopyaladım. R Y doksan yapar. S X'de de büyütürsem bakın bu da Dolabımızın. Mesela bu dolapları oluşturduk. Shift D X yaptığında bakın dolap tezgahları hemen üst dolabı oluştu. Yani bu tarz uğraşarak bunları yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Çok basit. Ama size bir tüyo daha vereyim. Bu e, şeyi yaparken önce zemin ve yan duvarları yaparsanız işiniz daha kolay olur. Zemin ve yan duvarları yapacaksınız. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Uygulama ödevimiz de bu. Böyle bir mutfak istiyorum sizden. Hatta şunun şeyi gizleyeyim. Gizleme tuşunu da söyleyeyim. H tuşuna basarak gizleyebilirsiniz. Şöyle gizledim. Şöyle bir bakın. Burada da bir masa sandalye grubu oluşacak. O kadar. Yapmak yapacağınız şey bu. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.